Yeah. Come on. Halay. Düğünüme hoş geldiniz. Yeah. Berzi, berzi, berzi. Berzi hala berzi. Berzi, berzi, berzi. Ha, lele. Berzi, berzi, berzi. Berzi, berzi, berzi. Hala berzi. Yeah, remake. Şamame, şamame, şamame buke, atamame, tamame, tamame buke, şamame, şamame, şamame buke, adamame, tamame, tamame buke, we, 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 şamo, we, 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 alaya atamamo, hele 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 bostane, bostane, bostan ve kalifate bostane, hele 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 bostane, bostane. <laughs> Kızlar ben bunu nereden bileyim? Neyse. Yar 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 vurma beni ölümden, sor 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 vazgeçip kalkmam senden. Yar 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 yar, ne yar ya kardeşim, bıktın mı ne yaptın? Neyse, söylemeye devam. Bengol şavti vecdumane megdi megdi hala megdi. Bıktım, bıktım ya. Telefonum çalıyor. Kim alıyor? Kimse almıyor. Neyse boş ver, düğündeyim ya, söyleyeyim. Yeah, come on. To next song, come on. The next song. Hello Bostano, Bostano. Hello Bello, Bello, Bello. Hello Bostano, Bostano. Ha? Everybody, halaya welcome, welcome, halaya. Everybody welcome, welcome, welcome to halaya. Ya çok bıktım ya söylemeye. Affedersin Şabanoğlu Şaban. <laughs> Bu ne lo? Ne oluyor bilo? <laughs> Neyse. Ben bir garip Keloğlan'ım. Keloğlan nereden çıktı ya? Hayret bir şeysin kardeşim. Söylemeye devam. Devam. Partiye devam. Devam. Müziğe mi devam? Remixler, şakalar, her şey w w w nokta fırat nokta com. Yeah. Here we come. Neyse hadi bakın. Sakın bakın. Bengul şavdi Vecnumane. Vele vele vele. Sesim gitti ya. Yapamadım artık. Neyse. Söylemiyorum. Bıktım ya. Neyse. Herkese selam. Dostlarıma devam. Beni sevmeyeni sevmesinler. Allah'ın belaları. Hadi. Kesiyorum burayı. Happy. Happy.
<laughs> Karizm habbesi ile le le. Tam söylemiyorum ya, hayret bir şey. Bıktım ya bu söylemeden. Hadi hay. Kapatıyorum. Bak kardeşim, söylemiyorum. Hadi hay.